Bak, bak kule vinçe bak.
Kule vinçe baksana.
Allah lan.
Kule vincin kule o yıkılır biraz.
Gitti o.
Aa gitti. Kule çek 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 çek.
Çekiyor çekiyor.
Lan altından çık lan.
Lan adama dedi. Allah.
Çek çek çek. Adam
Memo kaç dakika sürüyor böyle Memo?
kule vinç gitti.
Bayağı bir sürüyor. Öyle sallanıyor bak.
Yok yok çıkmaz.
Uuu.
Hala sallanıyor.
Bu depremde adam çıkmaz yukarıya. Hala sallanıyor ya. Kule gitti belli.
Yıkıldı.
Ya yine şükürler olsun adam hala sallanıyor.
Allah büyüktür birader ya. Kardeş burası böyleyse var ya orada hala deprem daha yok.
Dışarı çıkın.
Allah'ım çok Mahmut öyle sallanıyor lan. Geçti. Oraya gitti lan.
Gitti vinç.
Geçti mi?
Yok öyle sallanıyor vallahi. Allah'ım öyle sallanıyor.
Ay bura böyleyse var ya Maraş, Maraş lan.
Ma mala hafta.